Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte oyuncaklarımı size gösteriyorum. Hadi başlayalım. Arkadaşlar bu böyle. Arkadaşlar bu böyle. Bu da böyle. Hı? Bu da böyle. Bu da böyle. Sıkışmış arkadaşlar. Neyse ya. Bir de böyle fotoğraf makinesi. Bir de böyle bir tavşan. Bir de böyle bir e, panda. Böyle bir tırtıl. E, böyle bir gemi süren bir adam. Böyle bir çocuk. Bir tane böyle basket topu. Bir tane böyle zıplayan bir tavşan. Zıpladı arkadaşlar. Bir de böyle bir bebek. İkinci bebeğimiz var. Suratları değişik geç. Böyle. Böyle. Burada bir tane de küçük pandamız var ya. Bir tane de böyle bir kedi. Unicorn. Köpek. Böyle. Bir tane de bir böyle bir insan. Başka var mı küçük? Bir tane de böyle ev. Bir tane de böyle ay bir sürü. Bir tane de böyle bir kedi. Bir tane de böyle. Arkadaşlar bakın. Küçük oyuncaklar. Böyle bir, bir tane fotoğraf makinesi. Böyle. Bir tane de böyle horoz. Bir tane de böyle prenses. Bir tane de böyle fotoğraf makinesi. Bir tane de böyle e, fındık bir şey. Adını bilmiyorum. Bir tane de böyle bir köpek. Bir tane de böyle çilek. Çileyebilirsiniz tabi. İnek. Bunun adını bilmiyorum. Bebek gibi. Bu, e, bunun adı tavşana benziyor. Ayakkabı. Büyük bir ayakkabı. Bir tane böyle bir ahtapot. Bir tane böyle e, bakarsanız artık adını bilmiyorum. Flamingo küçüklerden. Bir tane de böyle zebra. Bir tane de böyle inek. Bir tane de böyle köpek. Bir tane de böyle e, ayıcık. Bir tane de böyle bir şey artık adını bilmiyorum. Arı, vız vız vız. Balık, vız vız vız.
Top. Vız vız vız. Siyah top vız vız vız. Tavşan. Tabii ki de ay, uçak. Adını bilmiyorum. Ve böyle bir hamburger. Bir tane de böyle şeytana benziyor. Bir tane de böyle e, adını unuttum. Maymun. Bir tane de böyle tık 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 üstünde e, bir şey var işte, adını unuttum. İnek. Adını da bilmiyorum bunun. Araba. Salyangoz. Gene bir, bir tane maymun. Bir tane de adını unuttum. Bunun adı neydi? Ha, papağan. Ee, bunun adını kesinlikle bilmiyorum. Yavru küçük kedinin. Neyse tamam. Böyle bir tane şey. Böyle. Adını bilmiyorum. <laughs> Bunun da adını bilmiyorum. Bakın siz. Belki bilirsiniz. Böyle bir kalem tutucu. Bir tane de böyle bir top kaldı. Bir tane de böyle e, şey inek. Bir tane de böyle e, motor. Bir tane de böyle e, neydi adını unuttum. Bir de karpuz. Bay bay arkadaşlar.